Satın alma işlemleriyle devam ediyoruz. Artık sitemizi yavaş yavaş oluşturmaya yönelik adımlar atacağımız bölüme geldik diyebilirim. Bundan öncesi biraz daha tanımdı ve sıkıcıydı. Ancak şimdi satın alma işlemlerinde de göreceğiz. WordPress'i önceden öğrenmiş olmamız veya hosting domain'in tanımını önceden biliyor olmamız şimdi satın alma işlemlerinde bize daha çok yardımcı olacak. Çünkü direkt olarak ben hosting domain alacağız deseydim siz de ne alaka, bunlar ne işe yarıyor gibi şeyler oluşabilirdi. O sıkıcı kısmı atlattık. Artık biraz daha böyle sitemizi oluşturmaya yönelik daha eğlenceli kısımlara doğru ilerliyoruz. Öncelikle satın alma işlemleri gerçekleştirirken dikkat etmemiz gereken bazı özellikler var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bizim hosting alacağımız firmayı önceden araştırmamız gerekiyor. Yani bir firmadan hosting sağlamaya karar verdiğimizde bu firma hakkında daha önce yapılmış yorumlara, incelemelere bakmamız gerekiyor. Bu anlamda bize birçok kaynak var. Kısaca ben bu kaynaklardan bahsetmek istiyorum size. Örneğin Google'a geldim. Ben herhangi bir X firması ile ilgili yanına şikayet yazıp aratırsam bana binlerce sonuç çıkar. Aynı zamanda olumlu yorumlar diye aratırsam yine binlerce sonuç çıkar. Yani arama motorlarının mantığı budur zaten. Sizin istediğiniz sonucu çıkarır. Bu anlamda şikayet veya olumlu yorum olarak aratmak bizim için faydalı olmayacaktır. Neden? Çünkü bunları bilerek, isteyerek, ücretli bir şekilde yaptıranlar da var. O yüzden bizim için doğru arama anahtar kelimesi aslında kullanıcı yorumları olacaktır. Bunu webmasterların yoğun olduğu forum sitelerinde de yapabilirsiniz. Örneğin Reon gibi bir forum sitesinde bunu aratmanız sizin için artı olacaktır. Özel olarak açılmış hosting konuları da var zaten orada. Ya da dijital işlerle uğraşan kişilerin bulunduğu Facebook grupları var. Orada da örnek veriyorum, şöyle bir soru kalıbıyla girebilirsiniz. X firmasından hosting almayı düşünüyorum. Önerileri olan var mı gibi. Bu konuda daha önce bir tecrübe yaşamış kişiler sizinle görüşlerini paylaşacaktır. Bu da size yeteri kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz hosting firmalarına bir kısaca göz atalım. Ben buraya hosting yazdığımda karşıma çeşitli firmalar çıkıyor ama benim doğru anahtar kelimem aslında WordPress hosting. Çünkü biz WordPress kullanacağız demiştik. Ancak sizin halihazırda bir web hosting paketiniz varsa, yani Linux işletim sistemli, orada da WordPress'i kurabilirsiniz. Ancak son zamanlarda WordPress hosting'in önemi çok fazla arttı. Bunun sebebi de WordPress dosyalarına uygun bir şekilde sunucuların optimize edilmesi. Bu da özellikle hız konusunda daha büyük avantajlar sağlıyor. Onun dışında kurulum kolaylığı sağlıyor. Tema ve eklenti seçenekleri sunuyor. Dediğim gibi WordPress hosting tercih etmek bizim için daha mantıklı. Ancak hali hazırda bir web hosting paketiniz varsa WordPress kurmak için onu da kullanabilirsiniz. Peki şimdi en son WordPress hosting diye aratmıştık. Burada karşımıza çıkan web sitelerinin %90'ı hosting şirketlerine ait. Bunların web sitelerini açalım. Bu hosting şirketlerinin hepsini birbiriyle kıyaslamayacağız tabii ki. Ancak Bizim orada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Onlardan bahsedeceğiz. Hatta ikinci sayfadan da bir tane, tamam, yeterli herhalde. Şimdi ilk olarak şunu söyleyelim. Her hosting firması belirli hosting paketleri verir. Hosting paketlerinin olmasının sebebi benim kullanacağım alan kadar bana yer ayırır web sunucularında. Hani demiştik ya, hosting şirketleri pek çok web sunucusunu bir arada bulunduran veri merkezleri aslında. Şimdi benim ekstra büyük bir alana ihtiyacım yoksa web sunucusu içinde bana çok büyük bir alan ayırmaz. Bu yüzden de benim oraya ödeyeceğim kira daha düşük olur. Bunu gerçek hayattan şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin yine ben bir iş yeri açacağım. Bir mağaza, bir dükkan. Benim gidip de çok az bir ürün sergileyeceğim halde çok büyük bir dükkan, bir mağaza kiralamam saçma olur. Aynı şekilde burada da web sunucusu üzerinde çok küçük bir alan kullanacaksam gidip de en yüksek paketi almam bana maliyet olarak çok daha yüksek olacaktır. Yani ben bir tanıtım sitesi yapıyorum diyelim. Maksimum 4-5 sayfa işte iletişim hakkımızda veya 10-15 görsel var diyelim. Benim bu site için çok büyük bir alan kiralamama gerek yok. Bu yüzden ben gidip en düşük paketle başlayabilirim. Ancak burada yazılan özelliklerin her birinin bir anlamı var. Önce bunları inceleyeceğiz. Ondan sonra siz kendi siteniz için hangisi daha uygun olacak ona karar verebileceksiniz. Hızlıca özelliklerden bahsedelim. İlk özellik bir web sitesi belirtilmiş. Bir web sitesi demek aslında bazı hosting paketlerinde birden fazla web sitesi bulundurabiliyoruz. Burada bir web sitesi derken bunu belirtmiş. Örneğin WP Limitsiz 3 paketinde 3 web sitesi oluşturabileceğimizden bahsetmiş. Burada bir bizim için yeterli zaten. Bu disk alanı sitemizde bulunan her şeyin, kodlar, görseller, her şey dahil bize yetip yetmeyeceğini kendimiz karar vereceğiz disk alanına. Az önce vermiş olduğum örnekteki gibi bir tanıtım sitesi yapıyorsanız yeterli olacaktır. Trafik ve ziyaret birbiriyle bağlantılı. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Ziyaret dediğimiz sitemize yapılan ziyaretler. Bu aylık olarak verilmiş 30.000. Çok yeterli gibi gözükebilir ancak şöyle belirtmeliyim ki örneğin bir kullanıcı 5 sayfayı dolaştı. Bu 5 ziyaret olarak buradan düşer. Aynı şekilde 5 sayfanın boyutu, örnek veriyorum 1 MB, 1 MB buradan düşer. Bu aklınızda olsun. E-posta kısmına geçiyorum. E-posta domain üzerine alınan e-postalar. Örnek veriyorum. Benim domainim abdullahüstün.com'du. Bunun üzerinde işte info@abdullahüstün.com, muhasebe@abdullahüstün.com gibi e-postaların 5 tane alınabileceğini ve bunların alanını belirtmiş. Bu da bizim için gayet yeterli. RAM ve CPU için şunu söyleyebilirim.
Bizim sitemiz bir sunucu üzerinde yer alıyor demiştik. Bu sunucunun aslında özellikleri bunlar. Bunlar nelere etki ediyor? Çok fazla teknik detaya girmeden trafik konusunda bizim için etkili olacak. Bir de sitemizin hızı konusunda etkili olacak. Bu iki özellik bunlar için aslında aklınızda bulunsun. Şimdilik teknik detaylara girmiyoruz ama ileride bunları da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. LiteSpeed Cache dediğimiz ise tamamen performansla ilgili, ön bellekle ilgili bir yazılım diyebilirim. LiteSpeed Cache konusunu da ayrı olarak işleyeceğiz. Şimdilik bizim bilmemiz gereken özellikler aslında bunlar yeterli. Turhost yeterli vermiş. GoDaddy'ye bakabiliriz. Bunun WordPress hosting paketini açıyorum. Aynı zamanda Hostinger'in bakabiliriz. Yani farklı bir şey varsa buradan farklı, onu da hemen değerlendirelim ki siz hosting alırken bu özelliklere dikkat edin. Mesela benim burada şimdi Hostinger'de SSL kısmı dikkatimi çekti. SSL'i hemen anlatayım. SSL sitemizin güvenliğiyle alakalı bir şeydir. HTTP'nin sonuna S gelmesi olayıdır. SSL'in de kurulumunu ekstra yapacağımız için orada daha detaylı anlatacağım. Kurulumunu, yönlendirmesini yapacağız ilerleyen derslerde. Bağlantı güvenli ibaresi de burada SSL olduğu için gözüküyor. GoDaddy'de bir yedekleme ile ilgili bir şey gördüm. Evet, burada yedekleme kısmını hemen anlatalım. Örneğin ben bugün siteme girdim. Çok güzel bir şekilde sitemi yaptım. Yarın girdiğimde bir yerlerini bozdum. Yani yapmaya çalışırken iyice dün yaptıklarım da gitti vesaire. Ben şimdi bunu ne yapacağım? Siteyi en baştan yapmayacağım herhalde. Yedekten geri getireceğim. Bu yedekleme o anlamda benim çok işimi görüyor. Ya da bir virüs bulaştı diyelim siteye, bir şey oldu. O konularda da yedeklemenin olması çok önemli. Örneğin bu yedekleme işlemi Turhost'ta var mı? Destek talebinden yazarak onlara da ulaşabilir, sorabilirsiniz. Başka dikkat etmemiz gereken özelliklere ben burada göz gezdirirken diğer bahsetmek istediğim konu da hosting fiyatları aslında. Şimdi şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor insanlar. Örnek veriyorum, bu fiyattan alıyor, bir dahaki sene çok daha fazla bir fiyat çıkıyor. Şimdi kampanya yapmış mesela, bu döneme özel kampanyası var. Yenileme fiyatı çok daha fazla diyelim. Bu Natro için söylemiyorum. Tüm hosting firmalarında geçerli olabilir. Yenileme yaptığınızda fiyat daha yüksek oluyor. Bunun da önüne geçmek için bazıları şöyle bir taktik uyguluyor ama bu çok yanlış. Taktikleri şu. Örneğin GoDaddy'den bu yıl için bu hosting paketini alıyorlar. Sonraki sene gidiyor işte Hostinger'e, diyor ki ben bunu alayım. Daha indirimli olur. Çünkü bunun yenileme fiyatı daha fazla diyor. Oradan buraya geçiyor. Sonra diğerine taşıyor. Sitesini sürekli taşıyor. Sürekli hosting şirketleri arasında gidip geliyor. Bu şimdi siteye nasıl zarar veriyor ondan bahsedeyim. Siz her hosting firmanızı değiştirmenizde sizin IP adresiniz değişiyor. IP adresinin değişmesi demek Google üzerindeki sıralamalarınızın kayıpla sonuçlanması demek. Yani sıralama kaybı yaşayacaksınız demek.
Bu da çok önemli bir konu bence. Üzerinde durmanız gerekiyor. Bunun için hosting şirketleri size bazı önerilerde bulunuyor. Mesela diyor ki 3 yıllık al, şu kadar daha az öde gibi. İşte bu karları etmenizi sağlıyor %100. Çünkü dolar zaten sürekli yükseldiği için siz 3 yıllık paket aldığınızda emin olun daha ucuza gelecektir. Tabi bunları pazarlama stratejisi olarak da yapıyor hosting firmaları. Sizin uzun süreli müşterisi olmanızı tabii ki onlar da istiyor. Ancak siz burada iyi bir hosting firmasına denk gelmezseniz, örnek veriyorum 3 yıl aldıysanız istemediğiniz bir hizmeti kullanmak zorunda kalırsınız veya kullanmazsanız da paranızın geri dönüşü olmaz. Belli bir süreden sonra tabii bazılarının 15 gün 30 gün iade süreci de var. Onu da belirtelim. Şimdi benim bir dikkatimi çeken konu vardı. Veridian'de burada bahsetmediğimiz özelliklerden iki tanesi var. Bunları dosya limiti olarak düşünebilirsiniz. Bu da dosya yazma hızı olarak da söyleyebilirim. Teknik detaya girmediğim için en basit anlayacağınız şekilde anlatıyorum. Bu gayet yeterlidir 250.000, hatta başlangıç paketi için fazla bile. 50.000, 40.000 bunlar da yeterli düzeyler olacaktır başlangıç için söylüyorum. Bu da örneğin diğerlerinde yazmadığı için destek talebinden bunu da sorabilirsiniz. Peki şimdilik bahsetmemiz gereken hosting özellikleri bunlarla sınırlı kalabilir. Siz kuracağınız web sitesi için hangi hosting paketini almanız gerektiğine karar vermek için hangi özellikleri bilmeniz gerekiyorsa açıkçası onlardan bahsettik. Peki bundan sonraki adımda artık satın alma işlemlerine geçeceğiz. Ancak ben şunu da belirtmek istiyorum. Eğer tanıtım sitesi yapacaksanız, yani 3-4 sayfalık basit bir alana ihtiyacınız varsa birinci ve ikinci paketler her hosting firmasında geçerli bu söylediğim, sizin için yeterli olacaktır. Ancak çok büyük dosyalarınız olacağına veya bir anda çok yüksek ziyaretler alacağına inanıyorsanız web sitenizin, diğer yüksek paketlerden de tercih edebilirsiniz. Bu arada hosting firmaları sadece bunlarla sınırlı değil. Daha fazla hosting firması da var. Belki daha iyileri de var, bilmiyorum. Ancak ben sadece Google'da WordPress hosting yazdığımızda karşımıza çıkan firmaları açtım. Size göstermek için, işte özelliklerine bakmak için, sizin de hosting alırken nasıl bir şey almanız gerektiğine, hani bu paketleri gördüğünüzde hangisi acaba benim için uygun kararını vermenizde yardımcı olmak için aslında bu özellikleri açıkladık. Bizim için yeterli seviyede açıkladığımızı söylemiştik. Şimdi ben direkt olarak satın alma işlemine geçeceğim. Satın alma işleminde ben Hosting.com.tr'yi kullanacağım. Siz istediğiniz farklı bir firmayı kullanabilirsiniz. Ben sadece size gösterme amaçlı ilerlediğim için en düşük paketi alacağım. Siz ihtiyacınıza uygun bir paket alın. Şimdi sepete ekle dediğimizde bizim karşımıza, bu her firmada böyledir, alan adı çıkar. Neden? Çünkü her hosting paketi bir alan adı üzerine kayıt edilir.
Örneğin ben Veridian'dan de ilerlemiş olsaydım bana yine alan adı soracaktı. Vargonen de aynı şekilde, İHS de aynı şekilde gördüğünüz gibi hosting paketi için bir alan adı girmeniz gerekiyor buraya. Halihazırda var olan bir alan adını girebilirsiniz. Başka firmada olsun, burada olsun fark etmez. Yeni bir alanı da alabilirsiniz ve Hosting.com.tr'nin sağlamış olduğu .me alan adını da kullanabilirsiniz. Ben şimdi com üzerinden ilerleyeceğinizi düşünüyorum sizin. Çünkü elinizde halihazırda bir domain olmadığını da düşündüğüm için ben yeni bir com uzantılı domain alacağım. Ancak ilerleyen derslerde zaten halihazırda bir alan adımız varsa başka bir firmada ki var, bunu yeni almış olduğumuz bir hosting paketine tanımlamayı da göreceğiz. Yani ilerleyen derslerde o şekilde de bir web sitesi yapacağız. Şimdi ben bir alan adı alacağım. Alan adımı ben daha önceden coffeesidamo.com olarak belirledim. Bu alan adı boş şu anda. sidamocoffee.com yazsaydım, 2 E ile yazıyorum. Dolu olduğu için bana bu alan adımı kayıt edemeyeceğimi söyleyecekti ve eğer ki bana aitse bu alan adı yönlendirerek kullanabileceğimi belirtiyor. Ben hemen tekrar Coffee Sidamo yazacağım. Boş olduğu için bunu kullanmak istiyorum. Kaydet ve kullan diyerek devam edeceğim. Ancak biz daha önce web sitesinin arşivine bakabiliyorduk. Yani geçmişteki durumuna bakabiliyorduk. Ne tarz web siteleri yapıldığına bakabiliyorduk. Hemen o siteye geldim. Eğer taranmış bir URL varsa şimdi bana onu gösterecek. Hayır, yok. Yani bu ne demek? Daha önce bu alan adıyla bir web sitesi oluşturulmamış. Peki namecheck.com'a gidiyorum. Buradan da bu kullanıcı adının sosyal medya uzantılarının ya da kullanıcı adlarının dolu olup olmadığını kontrol ediyorum. Çoğu yeşil gördüğünüz gibi, bazılarında da kendiniz manuel olarak kontrol ederseniz daha etkili olur. Çünkü mesela böyle bir hesap yokken koyu renkte çıktı orası. Belki tarayamadığı için. Yani çok ekstra bir durum değilse, hani markanızı değiştiremiyorsanız buradaki kullanıcı adını farklı da alabilirsiniz eğer doluysa. Peki ben bunun Instagram hesabını da kontrol edeyim. Orada ben Instagram'ı göremedim çünkü. Instagram.com yazıp uzantısını Coffee Sidamo yaptım. Sayfaya ulaşılamadığına göre çok yüksek bir ihtimal Coffee Sidamo kullanıcı adı boş. Bunları kapatabilirim. Şu anda artık bu karışık sekmelerin hepsini kapatabilirim. Çünkü benim burada ilerleme şeklimde buradaki veya buradaki her yerdeki aynı olacak. Yani ilerleme şekli aynı olacağı için ben şu anda bu sekmelerin hepsini kapatabilirim. Sadece hosting.com.tr kalabilir. Çünkü burası üzerinden ilerleyeceğiz. Diğerlerinde göz gezdirdik, baktık. Sizin de fikriniz olduğunu düşünüyorum bu konuda. Artık kendiniz paketinize ve firmanıza karar verirsiniz. Şimdi kaydet ve kullan diyorum. Çünkü ben alan adını da kontrol ettim. Her şey benim için uygun.
Hosting.com.tr bana burada 3 yıllık aldığımda indirim sağlayacağını söylüyor. Yani yıllık alımım ne kadar olacak bakalım. 3 yıllık alımım 560 TL. Yıllık alırsam da 300 TL'ye yakın. Yani ciddi bir kar sağlıyor bana aslında. Bu anlamda 3 yıllık olanı tercih edip sepete ekle diyebilirim. Şimdi ben bunu 3 yıl aldığımda alan adımı da 3 yıl almam gerekir. Neden? Çünkü ben bu hosting paketini bu alan adı için alıyorum. Yani bu alan adı bittiğinde bu hosting paketinin olmasında artık bir mantığı kalmayacaktır. O yüzden ikisini de seçip ödeme yap diyorum. Bu arada eğer ki burada bir kuponum varsa o kuponu da burada girebilirim. Eğer ki Hosting.com.tr bir kupon belirlerse bu eğitim videosunu izleyenler için bunu da hemen videonun altındaki açıklama kısmında paylaşırım. Ödeme yap dedim. Şimdi benim burada herhangi bir üyeliğim yok. Üye olacağım. Siz de aynı şekilde üye olabilirsiniz. Diğer firmalar da bunu isteyecek bu arada. Hızlı bir şekilde buraları doldurduktan sonra üye olabilirsiniz hemen. Ben bu kısmı atlıyorum şimdilik. Üye olduğunuzu kabul ederek devam ediyorum. Şimdi sizin de üyelik kaydınızı oluşturduğunuzu varsayarak devam ediyorum. Ben kendi oluşturduğum adreste şu anda devam ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi üst tarafta fatura bilgileriniz yer alıyor. Alt kısımda ise kartla veya havale ile ödeme işlemini gerçekleştirebileceğiniz belirtiliyor. Hemen sağ tarafta toplam tutarı görebilirsiniz. Bunu tabii ki ben 3 yıl olarak seçmemin nedeni size 3 yıllık aldığınızda indirim yapıldığını göstermek istememdi. Siz bunları tabii ki ihtiyacınız kadar alın. Örneğin 1 yıl kullanacaksanız 1 yıllık olarak alın. Eğer ki ben hosting firmasını bilmiyorum, denemek istiyorum diyorsanız bir aylık süreçleri de var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi sadece size göstereceğim için bir aylık olarak alıyorum. Yalnız bir konuya da ekstra parantez açmak istiyorum. Az önce söyledim. Eğer bunu 3 yıllık alıyorsanız veya 2 yıllık alıyorsanız hosting paketinizi, domaininizi de 2 yıllık alın dedim. Yani bunun sebebi şu, sizin tek bir proje üzerinden ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Yani bunu 1 yıllık aldınız diyelim. Biz bir sonraki sene aynı hosting paketi için başka bir domain adresi de kullanabilirsiniz. Yani bu hosting paketinde illa bu domaini kullanacağım diye bir şart yok. Onu da özellikle belirtmek istedim. Şimdi ödeme işlemlerini tamamladıktan sonra Hosting.com.tr'nin üye giriş panelinden devam edeceğiz. Şimdi satın alma işlemini gerçekleştirdik. Faturayı görmek için tıklayın diyor. Faturamı burada bulabilirim. Onun dışında şu anda Hosting.com.tr'nin panelindeyim. Yani ben bunların hepsini kapatıp Hosting.com.tr'ye giriş yaptığımda, örneğin çıkış yapalım tekrar. Şimdi giriş yapacağım. Yine aynı mail adresimi, hangi mail adresiyle aldıysam onu giriyorum. Şifresini buraya giriyorum ve Giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beni Hosting.com.tr'nin yönetim kısmına, kendi profilimi yönetebileceğim kısmına gönderiyor diyebilirim. Hostinglerim kısmında almış olduğum hostingi, kalan gününü görebiliyorum. Yenilemesini kapattım ben otomatik olarak çünkü yenileyip yenilemeyeceğim şu anda kesin değil. Alan adlarıma bakıyorum. Alan adlarım kofisidama.com şu anda hazır. Peki ben hosting paketime geldim. Yönet diyorum şimdi. Bu hosting paketini yönetmek için neler yapmam gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle kontrol paneli denen bir yer var. Hostingime ulaşabileceğim alandır. Bu cPanel olarak okunur. cPanel'e giriş yap dediğimde beni böyle bir panele atar. Ben buradan sunucumu, yani hosting alanımı yönetirim. Kesinlikle bu karıştırılmasın. Web sitemi yöneteceğim alan burası değil. Burası sadece sunucumu yöneteceğim alan. cPanel'e ulaşma konusunda bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Yani Hosting.com.tr üzerinden aldığımızda hostinglerim kısmından cPanel'e giriş yap diyorum ve cPanel'e bağlanıyorum. Bu her hosting firmasında aşağı yukarı böyledir. Yani biz Hosting.com.tr'den aldık ama gerekirse diğer hosting şirketlerinin panelinden de gösteririm. Zaten biz birlikte 3-4 tane site kuracağımız için farklı hosting firmalarını da göreceğiz. Farklı domainleri de alacağız. Domainleri başka yerlere de yönlendireceğiz. Bu anlamda sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kesinlikle aklınız karışmasın bu dersten dolayı. cPanel dediğimiz sunucuyu yönetmek. Hosting panel dediğimiz kendi hosting panelimizi yönetmek. Bunlar çok basit kavramlar aslında. Daha detaylı bir şekilde de anlatacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.